Alarka gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumumuzda seksen hedefimiz vardı ve seksen hedefi üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra doksan hedefini belirlemiştik. Bu haftada gördüğünüz gibi yukarı tepkisi hareketleri yaparak şu bölgedeki seksen sekiz bölgesini test ederek doksan hedefine yaklaşan bir durum sergilemiş oldu. Tabi seksen bölgesindeki birinci hedef noktamızda destek olarak destek görevini endeksteki düzeltmeyle beraber olan durumla da o bölge destek görevini yapmış gözüküyor. Ve tabii ki şu anda en yakın destek bölgesi de halen daha seksen bölgesi olarak devam edecek. Güç kazanma hareketleri geri çekilmelerdeki düzeltme noktalarımızda yarı yarıya stop noktası olarak yetmiş yedi yirmi beş, kesin stop noktası olarak da yetmiş yetmiş beşi takip etme durumumuz devam edecek. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece doksan ve daha yukarıdaki yüz hedeflerine doğru gitmek isteğini sürdüren Alarka gayrimenkul grafiği oluşmuş durumda. Tabii şu an için şu bölgedeki seksen altı direnci çalışıyor. seksen altı direncinin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip doksan ve daha yukarıdaki yüz hedefine giden bir şablon durumunu oluşturmuş oldu. Emlak gayrimenkul grafiğimizde şablon durumumuzda bir önceki hedef noktamız seksen elli idi. Gördüğünüz gibi bu hafta için seksen elli üzerinde kapanışı gerçekleştirerek tabi bu bölge üzerinde yeni bir zirve oluşumuyla haftayı kapatmış oldu ve tabi yukarı yükselişleri devam ettirerek artık dokuz elli hedefimizi belirlemiş olduk. dokuz elli hedefine giden süreci gerçekleştirmek için de öncelikle tabi bir önceki hedef noktamız olan sekiz elli bölgesi destek olmayı sürdürecek. O bölgenin altına düzeltme durumları, geri çekilme ve güç kazanma hareketleri için devam ederse yarı yarıya stop bölgesi olarak yedi altmış bölgesini ve kesin stop noktası olarak da altı yetmiş bölgesini takip etme durumumuz devam edecek. dokuz elli yakın hedef bölgemiz, dokuz elli üzerinde şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan yükselişleri de devam ettirip bu bölgedeki dokuz doksan beşe kadar yükseliş durumunu oluşturabilir gözüküyor.
Halk gayrimenkul grafiğimizde şablon durumunda oluşturduğumuz yedi elli hedefine giden süreç için geri çekilme ve güç kazanma hareketlerinde belirlediğimiz altı sıfır beş bölgesini test etmiş ve oradan da tekrar tepkisel hareketi başlatmış gözüküyor. Tabii bu bölgedeki önemli direnç noktası şablon bölgesinin üst noktası olan altı altmış beş bölgesi. altı altmış beş bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturursa şablon bölgesinin üst nokta direncine yani yedi on beş bölgesine ve daha sonraki hedef bölgesi olan yedi elli hedefine doğru devam eden süreci gerçekleştirebilir gözüküyor. Tabi geri çekilmelerde altı sıfır beş bölgesi destek olmayı sürdürdüğü sürece de yedi elli hedefini rahatlıkla gerçekleştirme ihtimalini sürdüren bir görüntü şablonda devam ediyor. Işıklar gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi iki on beş, kesin stop noktası da bir doksan beş bölgesiydi. Şu bölgedeki iki elli hedefini gerçekleştirdikten sonra üç hedefini belirlemiştik. üç hedefine giden süreç içerisinde geri çekilme güç kazanma hareketleri için bir doksan beşi test edip iki on beş üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp yukarı tepkisi hareketleri başlatma ihtimalini sürdüren bir görüntüyü bu haftada devam ettirmiş iki on beş bölgesinde yatay bir süreçte. Tabi bu bölge üzerinde kalıcı kapanışları sağlarsa öncelikli olarak şu bölgedeki şablon bölgesinin üst noktasına olan tepkisel hareketi yani iki altmış bölgesine, şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesine bir tepkisel hareket gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber üç hedefine doğru giden süreci oluşturmaya çalışacak. Tabi geri çekilmelerde öncelikle bir doksan beş bölgesini kesin stop noktası olarak da takip etmeye devam ediyoruz. İhlas gayrimenkul grafiğinde gördüğünüz gibi endeksteki düzeltmeyle beraber sert bir düzeltme gerçekleştirerek hem yarı yarıya stop bölgemiz hem kesin stop bölgemizin altına geçiş yaparak şablon bölgesinin düzeltme son noktası olan bir yirmi bölgesine kadar bir geri çekilme oluşturmuş. Ve oradan bir tepkisel hareket tabii ki başlatabilmiş. Öncelikle tabii kesin stop bölgemizin üzerine mutlaka çıkış yapması gereken bir durum oluştuğundan dolayı bu tepkiyi verebildiği için bir otuz bölgesi kesin stop bölgesi direnç olarak çalışmış.
Yapacağı ilk işlem günlerinde, yani pazartesi ve salı günkü işlemlerde mutlak surette bir otuz üzerine çıkış yaparak kapanışları yapması gerekiyor. Yoksa geri dönüşte bu bir yirmi bölgesi de tutmayabilir ve daha aşağıya doğru olan bir süreçte karşılaşabilir ki bir bölgesine kadar geri çekilden dolayı bu bölgedeki kesin stop noktasının altındaki son destek noktasının altına geçişlerde, yani bir yirmi bölgesi ve özellikle şu mumun altına geçişten sonra bir on dokuz aşağıya olan sürecin başlangıcı devam eden sert düzeltmeler oluşabileceğinden dolayı bir on dokuzu artık kesin stop olarak takip etmek gerekiyor. Kiler gayrimenkul grafiğinde şablon durumumuzda oluşturduğumuz dört yirmi beş hedefine giden süreç için tekrar yukarı tepkisi hareketler başlatarak yeni bir zirve oluşumuyla haftayı kapatmış görüyoruz ve yukarıda dört yirmi beş hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa şablon bölgesinin üst noktası olan dört altmış bölgesine kadar yükselişleri yapabilir ve o bölge üzerine geçişlerden sonra da dört seksen ve beş hedefine doğru giden süreci oluşturabilir gözüküyor şablon durumunda. Tabi geri çekilmelerde güç kazanma hareketleri için oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgesi olarak üç altmış bölgesini takip ediyoruz. üç altmış bölgesinin altına geçişlerde de iki doksan beş bölgesine kadar derin düzeltme durumları oluşturursa dahi o bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali sürdüren şablon durumu halen daha sürüyor. Vakıf gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda altı hedefimiz vardı. altı hedefinin üzerinde kalıcı kapanışlarla haftayı kapattığını görüyoruz. Ve artık yedi hedefini belirlemiş olduk. yedi hedefine giden süreç içerisinde öncelikle tabii ki altı bölgesi yarı yarıya stop bölgemize yakın olan birinci hedef noktası olarak destek olmayı sürdüren bir durum oluşturursa o bölgenin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişleri şu şablon bölgesinin içerisinde sürdürerek yedi hedefini gerçekleştirebilir gözüküyor. Tabii şu an için şu bölgedeki direnç çalışıyor gördüğünüz gibi altı otuz beş direnci. Öncelikle altı otuz beşi geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirecek. Geri çekilmelerde güç kazanma hareketleri oluşturursa altı bölgesi yarı yarıya stop bölgesi olarak takip ediyoruz. Daha sonra şablon bölgemizin en alt noktası olan beş otuz bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarıda yedi ve daha üst bölgelere doğru giden şablon durumunu oluşturan grafik durumu devam ediyor.